Yalı Çapkını yeni bölümünde Suna evden kaçmasıyla Yalı Konağı dahil ortalık yer yerinden oynar. Ferit, Seyran'la birlikte olmak istese de ilişkinin zor olmayacağını anladığında Seyran'la geceyi geçirmekten vazgeçecektir. Ayrıca Seyran, Ferit'e kullandığı çirkin sözler karşılığında Ferit'in duyduklarının hiçbirine benzemediğini göstermek olacaktır. Tabi Seyran, Ferit'in bu davranışını önceden anlamak istemeyecek ve bundan dolayı bir süre uzak duracaktır. Daha sonra Seyran ile Ferit, Suna için kaçırma planını kuracak. Suna'nın kaçtığını öğrenen Kazım, onu her yerde aramaya devam edecektir. Bu olay Yalı Konağı rahatsız edecektir. Kazım, kızı dahil herkese şüpheyle bakacaktır. Bu nedenle Kazım A, Suna'yı bulmak için Orhan'dan yardım isteyecektir. Ancak Orhan, kaçırma planının Ferit'e ait olduğunu bildiği için bu gerçeği saklamak isteyecektir. Buradan da anlaşıldığı üzere Orhan, eğer o kız piste çıkarsa işler çok karışık olacak, mesajı dikkatlerden kaçmadı. Bu olay Halis Ağa'nın duymaması gerektiğini uyarsa da Halis Ağa geç olmadan Ferit hakkında her şeyi öğrenir. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere.